Bugünkü tarifimde kantaron yağı hazırlayacağız arkadaşlar hep birlikte. Bir yandan da kantaron yağının faydalarından bahsetmek istiyorum. Gördüğünüz gibi öncelikle böyle sarı çiçekli kantaron bitkisini elde ederseniz bir sonraki aşamada da hazırlaması zaten çok kolay. Şöyle çiçekli ve yapraklı yerlerini alıyoruz. İri dallarından ayıralım önce bunları. Şöyle. Mümkün oldukça çiçekli ve yapraklı yerlerini kullandığımızda çok faydalı bir yağ elde etmiş oluyoruz. Şöyle hazırlayalım bunları. Kantaron bitkisini iri saplarından ayırdıktan sonra şöyle kuru bir kavanoza ihtiyacımız var arkadaşlar. Tamamen bütün malzemelerimizin kuru olması gerekiyor. Hem bu bitkinin nemli olmaması gerekiyor hem de kullanacağımız kavanozun tamamen kuru olması gerekiyor. Çünkü cilt bakımlarında kullanacağımız için uzun süreli kalacak bu kavanozda. Bozulmaması, küflenmemesi için kuru malzemeler kullanalım. Şöyle saplarından ayırdığımız kantaron bitkisini kavanozumuza dolduralım. Bir taraftan da anlatmak istiyorum. Cilt bakımlarında kullanacağımız en değerli bir yağ olarak hazırlıyoruz arkadaşlar. Çünkü bunu yaptığımızda en az 2 ay kadar güneşte bekletiyoruz. Ara sıra da sallayarak, karıştırarak hızlıca oluşumunu tamamlamış olması gerekiyor. En az 2 ay bekletelim. Bu şekilde hazırlayalım. İsterseniz daha büyük kaplarda ya da ayrı ayrı kaplarda da yapabilirsiniz. Şimdi bu yağı hazırlarken hangi yağları kullanacağız onu da söylemek istiyorum. Saf zeytinyağı kullanacağız arkadaşlar. Bu kantaron yağını hazırlarken şöyle çiçekli yerlerini tamamen kavanozumuza dolduralım. Kantaron yağımızı yaparken kavanozumuzu hazırladık. Şimdi hangi yağ kullanıyoruz? Bu sadece saf zeytinyağı kullanıyoruz arkadaşlar. O yüzden başka yağ kullanmıyoruz. Şimdi kavanozumuz dolana kadar zeytinyağını dolduralım. Kavanozumuzun tam otların üzerine çıkana kadar zeytinyağımızı dolduralım. Kavanozumuz doluncaya kadar yağını da ilave ettikten sonra şöyle hafifçe bastıralım ve kapağını kapatalım.
Sıkıca kapatıyoruz. Hava almasını önlemiş oluyoruz. Bu şekilde kantaron yağımız hazır. Bu hazırlamış olduğumuz kantaron yağımız en az 2 ay kadar beklemesi gerekiyor arkadaşlar. İsterseniz güneşte bekleterek daha hızlı oluşumunu sağlamış olursunuz. Nerelerde kullanabiliriz? Cilt bakım yağları olarak kullanabileceğimiz cilt kremlerde, cilt bakım maskelerinde de kullanarak cildimizi daha nemli ve daha genç tutmak için hazırladığımız kremlerde kullanacağız. Ciltte oluşan yaralar, yara izleri, kesik izleri, güneş lekeleri, güneş yanıklarında da kullanabileceğimiz kantaron yağımız ciltte oluşan bütün hasarları da hızlıca iyileşmesini sağlamış olacak. Saç diplerinde oluşan pul pul dökülen deriyi de hızlıca iyileşmesini sağlıyor arkadaşlar. Yani saç diplerindeki egzamaya da kullanıldığında birkaç defa kullandığınızda da hızlıca iyileştirecektir. Ve bir başka kullanacağımız alanda ise ağız yaralarında ve midede oluşan ülserde de her sabah aç karnına bir tatlı kaşığı içildiğinde mide ülserini de hafiflettiğini göreceksiniz. Cildinizde ve vücudunuzda oluşan yara, yanık ve çatlaklarda da tek başına üzerine sürüldüğünde, pamukla sürdüğünüzde hızlıca da etkisini gösterdiğini fark edeceksiniz arkadaşlar. Belki de daha çok kışın ihtiyacımız olacak bu yağ. Ayakta ve elde oluşan çatlaklarda da tek başına da kullandığınızda hızlıca iyileşecektir. Daha belki birçok alanda kullanabileceğimiz kantaron yağımızı bu şekilde hazırladıktan sonra 2 ay içerisinde de oluşumu tamamlamış ve kullanıma hazır olacaktır. Yeni tariflerimde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.